Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Gözem Kıray Kaş. Bugün sizlere ergenle sağlıklı iletişim nasıl kurulur ondan bahsedeceğim. Ergenlik dönemi aslında genel olarak on bir on iki yaş ile başlayıp yirmi yaşlarında son bulmaktadır. Bu tabii ki bireysel olarak değişmektedir. Ergenlik döneminde kişiler ruhsal olarak, bedensel olarak ve sosyal olarak değişim gösterirler. Ergenlik dönemi beden algısının değiştiği bir dönemdir. Beden algılarına o kadar önem verirler ki ya ayna karşısına çıkmak istemeyebilirler, kendilerini çok eleştirirler, fotoğraf çekilmek istemeyebilirler ya da çok fazla alışveriş yapmak isterler. Eğer anne babalar kilolarıyla dalga geçerlerse o zaman anne baba arasındaki sağlıklı iletişim bozulmuş olur. Ergenlik dönemindeki son dönem kişiliğin tamamlandığı bir dönemdir. Fakat bu dönem o kadar uzun sürer ki anne babalar için zorlayıcı olabilir. Anne babalar ergenleriyle sağlıklı bir iletişim kurmak istiyorlarsa onların ilgilendiği alanlarla ilgilenmeye başlayabilirler. Mesela bir müzik grubuyla ilgilenebilirler ve onlarla kurdukları bu iletişim sonucunda e, duygu geçişleri yaşayan bu ergenlerin ne sıkıntılar yaşadığını da çok kolaylıkla anlayabilirler. Ergen hem bağımsız olmak ister hem de sorumluluktan kaçınır. Ergenlere kural koyarken çok dikkatli olmak gerekir. Mesela odaları kesinlikle karışık olacaktır çünkü zihinleri de karışıktır. Ama toplu kullanım alanlarını toplu tutmak gibi bir kural koyarsanız, odalarına karışmazsanız iletişim problemi yaşamazsınız. Anne babalar çoğunlukla ergenle sohbet ederken e, öğüt verme, nasihat verme şeklinde konuşmaya girerler. Fakat ergen bunu dinlemek istemez. Zaten arkadaş kavramı daha ön plana çıktığı için annem hiçbir şey bilmiyor diye düşünmeye başlarlar. Fakat e, ergenle iletişim kurarken sadece onu anlamaya yönelik ve yardım etmeye yönelik dinlerseniz o da size kendini tam olarak açacaktır. Ergenle sağlıklı iletişim kurarken çatışma yaşanmaması için ona saygı duymak gerekir. Ve bu dönemde ergenler kendi kararlarını almak isterler. Ebeveynlerin en zorlandığı alan ise kural koymaktır. Kuralları mutlaka dinlemek istemeyeceklerdir. Fakat kural koyarken ebeveynler sınırlar içerisinde özgürlük verirlerse biraz daha rahat ederler. Eğer ebeveynler arkadaşların kişiliklerini eleştirdiklerinde ergenin kendi kişiliğini eleştirdiği olarak algılarlar. Bu yüzden de arkadaş kişiliğini eleştirmek yerine o arkadaşların aileleriyle tanışırlarsa ve sonrasında arkadaşlarıyla ilgili fikir alışverişi yaparlarsa çok daha verimli olacaktır. Çoğu ailede gördüğümüz ergenle iletişim kurmaya çalışan anne rolü oluyor. Fakat baba rolü çoğu zaman dışarıda kalıp korkutucu öğe olarak algılanıyor. Anne baba çocuk arasında bir bütünlük olmalıdır. Ve bu dönemin kesinlikle geçici bir süreç olduğunu unutmamak gerekir. Unutmayın, ergen çocuğunuza daha sağlıklı bir iletişim kurmanın yolları var. Hoşça kalın.